Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İnsanlardan öyleleri vardır ki, sanki cennetin baş köşesi kendi kavimlerine verilecekmiş gibi milletlerinde bir üstünlük görürler. İman edenlerin kendileri içinse Rablerine itaati tercih etmelerinden başka bir izzet ve üstünlük ölçüsü yoktur. Oysaki ahirette Türklere ayrı, Kürtlere ayrı, Araplara ayrı bir cennet verilmeyecektir. Tam tersi, Türkçülük, Kürtçülük, Arapçılık yapanlar aynı cehennemin dibinde bir araya getirileceklerini keşke henüz daha dünyadayken anlayabilselerdi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şunları söylediği rivayet edilmiştir. Irkçılığa yani asabiyeye çağıran bizden değildir. Irkçılık için savaşan bizden değildir. Irkçılık üzere asabiye uğruna ölen bizden değildir. Asabiyet yani kavmiyetçilik davasına kalkan, onu yaymaya çalışan, bu dava yolunda mücadeleye girişen bizden değildir.